Aferin.
Evet, Kamil amcası Araklı'dan geldi. Doğan Efe için.
Efolinin saçları kesiliyor.
Doğan Efe için Araklı'dan geldi Kamil amcası. Sağ olsun. Eksik olmasın.
Her zaman başımın üzerinde.
Allah razı olsun.
Amin.
Gece yarısı bile gelirim.
Allah razı olsun.
Yeter ki tıraş, tıraşa hevesi varsa tıraş olmak istiyor, gece gelirim.
Şimdi şimdi heriflerin karizması ve kuaförlerin karizması.
Gel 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 otur.
Otur babanın aşkı. Güzel otur. Dur Kamil amcası, güzel otursun. Güzel otur bakayım gel. Güzel otur bakayım gel.
Gel.
Aferin ha Kamil amcası, haydi.
Ha, aferin.
Haydi heriftir o ya kocaman. Herif olmuş ya. Biz öyle her berberi getirir miyiz değil mi Esra Hanım?
Evet.
Biz en kar- en karizmatik berberleri getiririz. Sadece o da Kamil'de var o berberler.
Kamil amcası oğlumun arkadaşlarının babası hem de.
Allah razı olsun.
Aynen öyle.
Bu kadar millete gidelim.
Annesinin
Niye bunu tıraş etmeyeyim ben ya?
annesinin mahalle şeyi aynen öyle.
Ey saçları da büyümüş. Saçları büyümüş.
<laughs>
Evet.
Efoli biliyor mu? Biz de Kamil amcanla küçükken arkadaştık hepimiz birlikte mahallede.
Ya.
Biliyor musun? Top oynardık.
Evet, küçükken arkadaştılar oğlum.
Aynen.
Voleybol oynardık. Yakalamacılıklar oynardık. Bizim çocukluğumuz da çok güzel geçti.
İyi günler. O günler geride kaldı, daha yok.
Bunları koyup atacağız.
Artık buradan sonra sağlık.
Ha, şöyle dursun. Koyalım atalım. Hava kararmadan.
Ay benim adamım bak, yakışıklı oldu.
Babamızın saçları da kesildi. Baba bir merhaba desene. Oo, karizma olmuşsun.
Merhaba. Oğlum, oğlum saçını kestirdiği anda ben de kestiririm. Hiç kaçmaz. Oğlumla biz takımız çünkü. Değil mi Kamil amcası?
Efoli yaza hazırlık yapıyor.
Evet.
Aferin benim oğluma.
Yaz geldi, saçlar gidiyor.
Aferin aslan oğlum.
Bizim Efe'nin saçları çok uzanmış. Yaz gelmiş yine. Bu yaz tıraşı. Evet, bu da hem de karizma oldu. Burası daha yakışıklı. Bundan başka yakışıklı yok. Yarısından sonra yakışıklı. Ey.
Babacım dur babacım. Gel yardımcı olayım Kamil sana. Sen şey yap, bana söyle ihtiyacın var.
Bayağı uzanmış bunun saçını ya.
E uzadı iyi, onun için diyoruz.
Keşke arasaydık ya.
Sen videolardayken ara güzel kardeşim değil mi? Ara. Sen berber olan sensin, işin ustası sensin. Ben de sen müsait misin değil misin seni düşünüyorum. Bak telefon açtım, anladın mı? Yani sen müsait olduğun zaman ara. De ki abi de saçınız kesilme vakti gelmiş. Değil mi Doğan Efe? Dur babacığım alayım onları da. Ha, şey olmasın fazla. Dur. At babacığım aşağı. At aslan oğlum benim. Teşekkür ederim. Tamam.
Otur.
Otur babacığım, bitmedi otur. Bitince şey yapacağız. Kaldır ayağını. Aferin oğluma. Oğlumun saç rengini görüyor musun? Maşallah subhanallah.
Evet, çok güzel.
Kahverengi siyah. Değil mi?
İşte Efoli ile babasının saçları.
Kahverengi siyah. Benimki simsiyah, onunki kahverengi siyah.
Efoli daha karizma oldu ama.
Herhalde. Efoli her zaman karizma olur daha.
Kamil amcası da ona torpil geçiyor.
Evet doğru, bizi öyle öylesine tıraş etti, attı kenara Kamil amcası.
Ya kimseyi ayrı tutmam, her size yakışıklı derim.
Ona özel tıraş. Yok.
Sen popüler misin?
Olsun olsun.
Değilsin.
Sen oğlumu oğlumu ayrı tut, ben memnun olurum.
Ama bu senden de yakışıklı ha. Bak bu daha bu, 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 bunu yakışıklı edelim. Bu daha genç, geleceğin nesili.
Aynen.
Kamil amcası onun hayranları var hem de, değil mi?
Ya.
Aa, ee, var ya.
Yani hayran kitlesi var.
Evet, bunun hayranları da var.
Öyle benim gibi değil, benim hiç hayranım yok mesela.
Sen sen hayranım. <laughs> Gerek yok.
Kaldırsana babanın tıraşı. Aferin.
Aferin Efoli. Evet Efoli. Şu anda anam gibi oturmuş. Sana şapırı herif gibi oturmuş. Tıraşını oluyor. Aferin Efoli. Aferin Efoli.
Aferin benim aslan oğluma. Aferin canım oğlum. Aferin. Babanın aslanıdır. Aslanı. Babanın.
Oh, kafa rahatladı vallahi.
Alacağız. Dur babacığım. Dur aşkım, rahatsız etmesin sen.
Ha? Dur dur.
Çıraklık. Çıraklık da yapıyorum. Bak sana Kamil, görüyorsun değil mi?
Efoli için her şey olur.
Aynen öyle. Oğluma canım feda.
Şu anda hizmetler Efo'ya. Efo.
Rahatsız olmasın.
Hizmetler Efo'ya şu anda.
Kaldır babanın aşkı. Kaldır aslanım. Aferin.
Aferin Efoli.
Kocaman herif o ya. Kamil amcası görmüyor musun ne kadar uslu duruyor ya? Ya maşallah subhanallah oğluma.
Maşallah. Efoli adam olmuş ya. Çocukluktan çıktı. Bu adam oldu. Efoli abone dur. Efoli. Efoli.
Ha öyle dur babacığım. Ha böyle dur babanın aşkı.
Ha abone dur baba.
Ha aferin benim oğlum.
Aferin baba.
Güzel al dur babacığım.
Korkma korkma.
Dur dur.
Biraz da böyle koyulanmamasın.
Ha huylandı. Ya sen güzel al Kamil.
Aa, aferin oğluma, aferin.
E, güzel alalım Kamil, iyice şey yap. Geçen şuralarda birazcık kalmıştı. Şöyle şey yapalım, iyice rahat şey yapsın. Bura karanlık oluyordu ya geçen akşamdı ya zaten. Karanlıktı ya.
Efoli, Efoli, Efoli de Efoli.
Aferin oğlum. Ha, güzel alsın oğlumdur. Ha. Hı.
Efoli her zamanki gibi babasıyla takım oldular.
Efoli'nin tıraşı tamamdır. Efoli babasından yakışıklı oldu ve Efoli hayranları bekliyor onu.
İyice al bakalım Kamil'im. Son bir şey bak bakalım. Karizma olsun mu?
Evet, hayranları beğensin. Bu yakışıklı uşağı beğensin. Ben beğeniyorum.
Şimdi babası sen de oraya geç. Efoli'nin hayranlarına bir hoşça kalın deyin o zaman.
İsterlerse beğenmesinler değil mi Kamil amcası? Bu tıraştan sonra. Evet.
Bu beğenmeyecekler.
Babası sen de oraya geç.
Kimler beğenmesin?
Tamam dur bir saniye halledeceğiz. Dur var ben de var.
Ama Efoli'nin her şeyini takip ediyorum. Aklımda şey kaldı. Out
Evet Doğan Efe.
Bye bye.
Kamil amcası sen de Kamil amcası.
Bye bye.
Kamil amcası.
Evet, bye bye.
Evet bay bay.
Bye bye.
Efoli'nin kanalına abone olmayı da unutmayın.
Aferin.
Gel benim aslanım. Uh babanın.